Öldün öldün öldün. Gelme gelme kafana sıkarım. Sakın kımıldama. Kımıldarsan kafana vermeyesin.
Abi heykelini yapmadık, burnuna beton yap.
Kımıldama, sesini etme. Etme lan etme. Kaçın gene. Nope, vuramadık ki. <laughs>
Oğlum mermim bitti amına koyayım.
Kımıldama dedim.
Mermim bitti.
Kımıldama lan.
Lan lan git lan git.
<laughs> Amına koyayım. Ez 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 ez.
Siktir git.
Ez lan ez.
Lan siktir git. Oğlum o zaman daha.
Gel gel sana silah vereceğim. Gel gel sana silah vereceğim.
Alsana beni al beni al.
Gel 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 gel.
Bas lan bas. Bas lan bas. Siktir git amına kodumu sala. Sikime sürücü aklın yok lan ma. Beni güzel bir yere götürsene. Merkez olsun tamam mı? Alanın merkezine götür. Beni götürebildiğin kadar uzaklara götür. Bu tipin ne amına koyayım? Ne kafana taktığı şey ne?
Bağırsam vurdum duymazsın, yar kime söylüyorum.
Ama aşkım ben daha doymadım.
Aha.
Doymadın mı sen?
Aha.
Yetmedi mi sana çüş, patla düş, yaktın öldürdün beni valla.
Bu çocuk mal amına koyayım ha. Araba kullanmayı bilmiyor adam. PUBG oynuyor adam, araba kullanmayı bilmiyor.
Rammus abi nasılsın, burnun duvara asılsın.
Ha ben öyle bir kinak maaşı için çok şansım. Kesene bereket. Allah razı olsun. Öpüyorum seni yanaklarından. Çok sağ thank you very much. Kamera kasmıyor kanka. Işıktan dolayı ışığı yukarıya aldım. Ki karanlık bir atmosfer yakalayabilmek için. Buradaki kapılar açılmamış. Ha buraya girebilir.
Sa abimi yayınlar, bir de yanlışlıkla ban yedim, sen RM kaldırma şansın var mı? Hayırlı akşamlar, seviliyorsun.
Yanlışlıkla ban yedin ha. <laughs> Yanlışlıkla ban yedi. Gerçekten çok ilginç. Bizim demek modlar görevini yapmıyor ha. Yanlışlıkla ban atıyorlar. Gerçekten ilginç. O kadar sette adam var. Ban yeme bir sen yiyorsun ha. Gerçekten çok ilginç.
Lan bagi soku burnunu.
Adamın mikrofonu yok. Mikrofon ama kullanmayı bilmiyor. O mikrofon doğru konuşsak sana. Başka bir şey yok yani. Zor olan şey mikrofonu doğru konuşmak. Burnunu çek yani mikrofonu ha. Beyler sizden de merak. Oğlum insan bir sorur abi niye aynı cet açtın diye. Allah'ın kulu sorma. Demek ki herkes ne olduğunu öğrenmiş. Ya sikerim Falcan'ı şimdi. Falcan ne olmuş oğlum? Aa bu kimin maçı var? Galatasaray maçı mı vardı yoksa Fenerbahçe'nin maçı mı var? Bugün kimin maçı var? Bir şey olmadı oğlum, beni merak etmediniz mi yani? Yani geç açtım falan ha? Bugün Galatasaray'la kimin maçı var?
Seni gece 5'te Kartal Merkez'e bekliyorum, seni istiyorum Rammus'cum.
Galatasaray Fenerbahçe'nin maçı mı vardı bugün? Aa ben unuttum. Keşke açmasaydım yayını.
İslami.
<laughs>
İslami. Ya şerefsiz.
Lan bir sus amına şu mikrofonu düdükleyeyim.
Abi 31 çekerken yer ragimi kızartınca çok acı yapabilirim.
Buzdolabına sok. Var mı buzdolabı büyük mü? Bizim buzdolabı büyük mesela.
Doymadın mı sen? Yetmedi mi sana çüş?
Kıçın kıçın kıçın. Ama ya da motorla gitsen, motor daha az.
Lan bagi soktu alo.
Ve daha cümle. Ya hep dediğini anlamıyorum oğlum. Çık çocuğunu sikeyim ya. Hiçbir şey anlamıyorum seni ya. Mamma soru soruyor amına koyayım. İnsan gibi soru soru cevap ver. Bombeci kiler parçasını çok şat hanım. Kesene bereket seni kanks. Fenerbahçe'nin öyle maçı.
İyi yayınlar cüce.
Yoksa Fenerbahçe mi? Yok Galatasaray mı Fenerbahçe'nin? 2-0'dan kim? Maça bakmadım oğlum. Maçın olduğunu unuttum ben. O adam mı? Hello? Yenici keyfisi. Galatasaray mı? <laughs> Amına koyayım Fenerbahçe'yi düdükleyin düdükleyin oğlum Fenerbahçe'nin bir kendi maç var mı ya? Bana bir tarih söylesenize. Fenerbahçe maç alabiliyor mu?
He sen insan mıydın pardon burnun hayvanmış diye duymuştum.
Ya şimdi sen bana böyle bağış atıp bir de cevap bekliyorsun ya. Gerçekten çok ilginç. Artı olarak Galatasaray'la Fenerbahçe'nin maçı ne olur diye sorarsan Galatasaray. Çünkü Fenerbahçe bitmiş oğlum. O takım bence yakın zamanda kapanır. Fenerbahçeli kardeşlerim artık takım değiştirme zamanı gelmiş.
İslam Allah keşke biraz burnundan alıp beynine verseymiş kardeşim.
Bombacı kardeşim kiralık maaşın için çok sağ ol. Laf mı soktun öldün mü ben anlayamadım. Hello. Burada araba var. Araba yok.
Geçen heykelini yapıyorduk burnuna beton yetmedi.
Şşş dur. Ha burada bir yerde adam var. %100 ha burada bir yerde adam var. Dur. Şimdi benim pervaneleri ağzını açmam lazım. Dur pervaneleri açmam lazım.
Sakanks nasılsın?
İyiyim kankam sen nasılsın? Verleşim sana. Bağışını seni çok sağ kanks. O cütlerle senin bağışını okumayacağım. Oğlum bana laf sokup da benden bir şey istenin dediğini yapmayacağım, bilgisi olsun. Bu arada kamera kasmıyor ha. Dur bakalım bir. Ya oğlum şu işin dizim yine suratı pasparlak olacak.
Yapar mı lan? Yani yok, gerek yok ya, siker. Kalsın böyle. Ha burada bir yerde adam var oğlum. %100 ya, bu dairenin ikinci katında da birinci katında.
Abi şu şarkıyı tuşlarla durduruyorsun falan ya, bende de Spotify var değişmiyor, nasıl değiştiriyorsun lütfen cevaplar mısın, program falan ne varsa söyler misin?
Hayır oğlum, mouse'un makro ayarlarını kuracaksın ha bu Spotify şeyini. Başka türlü yapamazsın. Sen ne kanks?
Senin anneni avradını gelmişsini geçmişini sulalenin soyunu sopunu ellerinden öpüyorum kardeşim.
Eyvallah kardeşim, sensin. Ne önemi? Hello? Adam buradan gitmiş. Arabaya bırakıp gitmiş buradan.
Abi izleyemedim dün Pacifi'yi bitirdiniz mi?
Bitirdik kanka, bitirdik. Oyun bugün cürde ama bitirdik onu. Adamın bir abone bilsin de. Gelemedi buraya. Ay amına koyayım, bir rahat edemedim ya. Ben ne yapsam? Oğlum götüm rahat etmiyor bu koltuklara. <laughs> Daha farklı bir şey lazım. Ya o manada değil. Yani daha yumuşak koltuklar. Oğlum rahat edemiyorum ya. Yayında rahat edemeyen bir streamer olabilir mi ya? Ne için alen atlan tren üç knak maaşı için çok şansım kesene bereket. Onun biri de bin abone oldu, ben bir görmedim ha. RCK Hasaki. Ailemiz hoş geldin kardeşim, welcome.
Rammus 53 seni gece 5'te Taksim Meydanı'nda bekliyorum, eve gecece giz sana sürprizlerim olacak, suyu kaynatmaya başladım bile. İvş.
Teşekkür ederim Aleyna'cığım ama bugün çok yoğunum. Yarın belki bir ihtimal olabilir. Teşekkür ederim teklifiniz. Çok sağ ol. Oğlum ekran 144 olabilir ha. Dur şuna bir baksam. Ha bu burada kalsın, bir ekran ayarlarına bir bakmam lazım. Masa üstüne geçmiyor ki. <clears throat> Tamam.
Abi benimkinin üstüne otur rahatlarsın, de.
Aa! Bak ben size dedim, gördün mü? Bak 60 Hz'e. Ben ne diyorum, bir anormallik var ya. Hep Doğukan'ın mallık tarafına. Oğlum oyunda bir ağır çekimlik vardı. Şimdi sorunu çözdüm. Şimdi sorunu çözdüm. Bak şu an oyun zam gibi. Aa! İşte kalite işte. Lukum lukum bak şu an kralı gelsin ben alamaz. 144 ile 67 arasındaki farkı görüyorsun ha. Sağ taraftan araba geliyor buraya. Bir de motosiklet geliyor buraya.
See you again.
Abi ben de yayın basında abone oldum, okumadın üzdü.
Özür dilerim Buket'im. İki dakika ben şey için çok çok demeye okuyacağım. Bir dakika. Ha bunun bir ayarlamasını yapayım abi, sözün bir sekansını zuzuklayayım. Uzatılmış şarjör. Tamam, güzel güzel. Ha buna ihtiyacım yok. Uzu alsam. Ha bunu alacağım. Jöt var mı? Jötü de var, çok güzel.
İyi yayınlar tatlım.
4x. Teşekkür ederim canım. Aha bunun maçı. Ya ben yine bağışlar karıştı bak. Oğlum kafam allak bullak oldu. Öyle bir bağış atıyorsunuz ki. Biri sol taraftan geldi buraya. Sağa doğru gidiyor. Adam yerde de gitti. Ha ha ha. Baba tipe bak.
Tamam dayı uzdun ama kendimi sana daha iyi hazırlarım, sus busun madem yarın tekrar kaynatırız 2 BJVJ.
Amına kıdıma bak. Orada nasıl vuracağım abi anlatsana. Ananı sikeyim. O ne oğlum ya? Oğlum arabadaki nasıl böyle vurabilir? Fuck you man. Goodbye. See you again. You çift çift. Okay? You fuck you. You loser. He's got good good. He's come here bitch.
Abi rüyama bir kız giriyor sürekli, kız güzel ben çirkinim, ne yapayım lütfen cevapla.
Bir kardeşim. Onu bir satma lan. Beynim durdu ya. Salak salak sorular bunlar. Ha?
Kardeşim senin o anneannenin var ya, ellerinden öpmek lazım senin gibi bir evlat yetiştirdiği için.
Bu adam ciddi. Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ bağışlasın. Bak bak adamın loot'a bak. Bunu al ya da bunu al. Adamda MK var. MK'ya çektim. Biri sağ üstte çekti araba. Biri sağ üstte çekti araba. Kendi akıllı zanını bir evvel daha var burada bak. Adamı gördüm. Çok güzel. Kalaşnikov benim sağlığım. Yok yok, Grozu'yu kullanmayacağım yok. Ya da kullanayım mı? Grozu al diyenler ben alma diyenler için. Aleyküm selam bebeğim ve aleyküm selam ve aleyküm selam. Sen neyiz kanks?
Olmayan şey durmaz kanks.
Çok doğru dedin kanks. Şimdi ha buraya bir smoke kullanacağım. Bu smoke gibi aslında şey. Adam buraya bakıyorsa kör olsun. Bir de ileriden atayım daha çok kör olsun. Amına koyayım bomba çıktı dur. Bu yanlış oldu. Bu da yanlış. Güzel.
Ha buraya bir smoke.
Rammus'cum seni öpüyorum, seni çok seviyorum, sana asigim, her gece seni düşünüyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Maaşın için çok sağ. Tamam Gruze'yi kullanacağım ama buna susturucu lazım. Ha bu susturucusuz kötü oluyor. Mekitim tamam, enerji içici tamam ama bunu at aşağı. Ha bunu at aşağı, bunu at aşağı. O zaman tamam bu Gruze'yle şey oynayacağım. Sadece bunları oynayacağım. Bir de böyle kokukları atayım. Bekle susturucu at.
İslam bence senin hastaneden karıştırdılar kanka, neden diye sorarsan ailede kimsenin burnu senin kadar büyük değil.
<laughs> Ya amına koydum. Annem babam Rizeli oğlum, nasıl olacak bu? Bana bunu anlatsana bir. Başka bir şeyle olsam dediğini anlayacağım da yok öyle bir şey yok. Tamam oğlum 6x alacağım. Etrafı kolaçan ettim. Şimdi 6x aldım. Bu işi zaman gerektiren şeyler bunlar oğlum. Mama o iş stili iş etmeyin ya. Oğlum benim o iş stilime karışmayın, tamam mı? Eğer ki çok iyiysen gel teke tek kapışalım burada. Koy 100 lira bağış teke gel teke tek amına koyayım gel. Götüyüm varsa 100 lira bağış atsın 3 el. Eğer ki kaybedersem adam 200 lira para vereceğim. Hadi gel. Götürücü benim varsa gelsin amına koyayım hadi. Al be 50 kinak parça için çok şey alacağım. Kesene bereket sen de kanks.
Ananı bacını karını kizini halani teyzeni dayını dedeni kundaktaki bebeni hürriyetice cürriyetini tebrik etmek lazım.
Teşekkür ederim kardeşim. Sana güzel yere bağlamışsın. Çok sağ ol.
Burnuna bak, kucuk burnu seninki lagor kapağı gibi.
Ya kardeşim korunmuş diye burun ya bugün. Bak LGS giren sınavlar kardeşlerimiz var. Onlarla ilgilenelim. Çocukların belki psikolojisi bozuldu. Belki baba şiddet uyguladığını. Niye konumuz bunlar değil? Niye burun? <laughs> Amına kodum yerinde. Başka konu mu kalmadı? Yarrak yarrak konu muhabbetleri açın. Sen neyiz kanks?
Bir kiseye asik olmak için bir dakika, beğenmek için bir saat, Rammus'un yayını izlemek için bir saniye.
Aa, teşekkür ederim. Sözcülükçüm 4 liralık maaşın için çok sağ ol. Şu anki bağış en iyi bağışlardan biri olabilir. Almayı elliyorsun. Kinak maaşı için çok sağ ol. Canım kesene bereket sen neyiz kanks?
Abi ara sıra küfür ettim sonra sıkamaka seviliyorsun.
Sen ne şaka maka sikiliyorsun? Aa, pardon seviliyorsun kardeşim. Çok sağ ol. Beni yani ara ara drop giriyor anlamadım. Bu aptal internet gene kafa yedi ya. Bugün günlerden de pazar. Yoğun internet akışı var. Millet 1080p gene ya saldırı düzenliyor. Bu siktimin internetini baz istasyonundan aldığım için problem var.
Bana ne lan mukseden benim sorunumu o amk, ben senin burnun ile ilgilenmek istiyorum.
Tamam cere cere burnumu yaptır 15 milyar para istiyor adam. Milletten 200 milyar isterken benden 5 <laughs> amına 15 milyar para istiyor. Ne kanks?
Abi merhaba, seviliyorsun, seni sıkılmadan izliyorum, senden bir şey rica edeceğim. YouTube'da eğlenceli videolar çekiyorum, rica etsem kanala bir göz gezdirir misin?
Kanka bunu yayın... La oğlum. Ha ha. Ha ha.
www.youtube.com/gnel/301.
Çok çok güzel kardeşim. Sen onu git ilericiler çok sever. Manici İsmail seni İsmail. Amına akıllı adam bulmaz beni.
Abi Karadeniz'in en tassaklı yayıncısısın ama Bekir abi, Allah için lütfen.
La oğlum ne istiyorsun benden? Adam CS küfür ediyor. Bu adamı ben nasıl oynarlar? Adam PUBG beni siksin diyor. CSGO'yu sikeyim diyor. Bunu anlamam. Hay amına kodumu donetesiz be ya. Oğlum şaka mısınız siz, yeter ya. Tamam yeter, bir dahaki tur atarsınız.
Lan özür diledik, küfür ediyorsun cibiliyetini sikim piç.
Amına soktuğuma bak. Ben onu belki fake yap dedim. Seni ciddiye aldın ki ben. Ha. Bombacı sendeyiz kanks. Ya bu ne amına koyayım, kafayı yiyeceğim.
Tamam ben seni 15 kere sikeyim, bunun yaptıracağım sos kanka.
Bak şimdi ben orospu olsam tamam mı? Orospu ben köprü altına giden bir şey. Amcık şey orospu. Götümü 15 defa pıp pıplatsam bu götte yani güzel sağlam squat var yani, anladın mı? Artık göğüs kaslarım ve vücudumun seksiliği sayesinde kendimi çok iyi şeyi satabilirim. Ve 10 defa gidersem 2 milyar desek 2, 4, 6, 8, 10, 20 milyar para, 5 milyar da cukka kalır. Sen çok şey ettin yani, 5 fazla sikiş var.
İddiaya girelim, en iyi sözü söyleyen kazanır, sen kazanırsan 5 abonelik hediye, ben kazanırsam 50 TL STMK var mısın?
Tamam gel. Ama internete yazıp gelmeyecektin. Kendi sözün olacak, tamam mı? Tamam gel varım. Vermezsen belanı sikerim.
Tamamdır kanks, buradan okulda beni döven Enes'e selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam. Oğlum bu tarafa doğru gelen yok. Ben arabayla çıkayım öyle. Alan göt gibi. Ben burayı direkt kafa atsam ne olur? Abi evin içine benzeyen adam var. Hem de çok riskli olur. Oyuna kalmış 15 kişi. Kaç kerim var? 4 tane kerim var. Yanıma gelen giden yok. Oyun şu an çok slow motion. Last of Us 2 bugün olmayabilir, tamam mı beyler? Bugün Last of Us 2 bugün olmayabilir. Bugün saat 1.30'da halı saha maçım var. Oğlum ev olmadığını bilmiyorum. Hangar tarzında değişik bir şey yok. Onu ben biliyorum. Adamın biri sağ tarafta. Adamın biri sağ tarafta. Zing.
Yok lan yok. Saat 1.30'da. Saat 1.30'da alırsam maç. Ha buraya kapatsam ne olur? Bence burası daha iyi. Değil mi? Ha burası daha güzel değil mi? Hem açı var hem şey. Hem abi kırılıyor ama daha güzel. Kendime coverlık yer aldım abi. Ha ben içeceğini alacağım. Smoke'un atılması çok iyi oldu. Gerek kaldı 13 kişi. No. Sözlerini düşmek marşı için çok şanslarım. Gel bakalım şimdi hadi. Bak sözü siz beni, tamam mı? Bir ben söyleyeceğim, bir o söyleyecek. Söyle.
Tamam, internetten bakmak yok ilk sen.
Ha ilk sen, hayır ben söylemem. Ben streamer'ım. Sen önceliğimi sana vermek istiyorum. Ara ara drop giriyor farkında ama birazdan düzelir. 4000 bitrate çektim yani. Adamın biri sağ tarafta ama kendini göstermiyor buraya. Adam dağ tarafında da olabilir, aşağıda da olabilir. Ama orada gözükecek kimse yok. Sol taraftan smoke geldi buraya. Adam kulübenin orada. Oo.
Abi link versem izler misin? Büyük ihtimal hayır diyeceğim, neyse canlı gol.
Adam ha burada. Abi tahtadan mermiyle kırılıyor mu abi lan? Adam benim solumda.
Kanka kapı kolumu daha kalın burnun mu?
<laughs> Benim var ya benimki.
Ya Allah.
Hey, goodbye. See you later man. See you again. See you again. Sıkıntı yok kanka. Sedik hemen hasar aldı bu arada. Ama kötüsü bir enerji keyfisi yapsam. Oyuna kaldı 7 kişi. Yerim ciddi farkındayım. Adamın yeleğini alayım mı? Ben adamın yeleğini alsam hiç fena olmaz. Uuu çok güzel oldu. Adamın sıfır yeleği var. Hem de 300 seviye. Ha burada belli bir süre daha kalacağım. Alan kadar canım. Tıpık tıpık tıpık. Abi kulübeye kafa atabilirim ama riksi. Oradan demin biri smoke attı bu tarafa. Gördün mü?
Kanka bir burunun oldu sene kadceme kayınsa.
Ben yerim nasıl beyler? Ben de çok iyi. Abi çukurlu yere gitse. Ha burası benze daha iyi. Hem cover hem de on numara. Ha bu tarafa canı yok. Sağ tarafım bomboş. Yok yok yerim çok iyi. Sözü seni eşkaks.
Gittin mi iyi gideceksin, geldin mi iyi sikileceksin.
Vay. Dur bakayım bir okuyacağım onu da. Geldin mi gideceksin, gidin mi iyi sikeceksin. O nasıl bir şey amına? Gittin mi iyi gideceksin, geldin mi iyi sikeceksin. Tamam. Bekle. Kim sıra bende. Hatta senin için çalabilirim, tamam mı?
Eğer benim penisimi kalınlığındaysa söz burnunu yaptıracağım.
<laughs> Abi taraf boş. Adamın biri sağ tepede. Adamın biri sağ tepe. Adamı gördüm. Çok güzel. Adam atsın masaya almıştım onu. Diğer çocuk indirdi onu aşağı. Adam sol taraftaki kayanın orada olabilir ha. Ha bu sol. Biri evin içinde. Ha bu tarafta da kimse yok. Oyuna kalmış 4 kişi. Adamı gördüm. Feride! Abi samanla niye patlamıyor? Bana biri söyleyebilir mi bunu? Adamın şeyi yok. Adamın her şeyi CGVP. Oo benim enerji kitim yok. Adam bir anda sıktı gitti. Sol taraftan bana benim üzere bir özel hareket oynayacağım abi.
Hadi.
Sıkıntı yok kanks. Oğlum diğer adam da önümde. Biri daha burada. Adam burada. Siyagan! Siyagan! Bir akıllı sesine.
Artık gelse de hesap donse de keserin sapı İslam'ın gotuna girse de.
Çakal! Adam önümde. Adama burada bir yerde. Ya sol ya sağ, ikisinden biri. Ya sol ya sağ. Adam burada gördüydüm en son. Motosikletle mi ne ciddi oraya. Şu an kayıp. Ama benim kabullerim daha iyi. Bir smoke atsam 4 tane smoke ama. Ha buraya bir smoke. Ha buraya da bir smoke. Yan tarafı görmemesi için bir smoke da. Ha buraya da bir smoke. Sonra buraya da bir smoke. Çok güzel. Oraya bomba attım amına. Ne önemi kanks? O motor bisikleti çocuk değil mi? Aynen aynen. Ne önemi? Dur arabaya alacağım dur.
No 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 no. Ha burada bir de sözü. Oyun bende, oyun bende. Rahat ol kanks. Adam yere yattı, bir yere yattı. Ama önümde bir yerde olması lazım söz. Soldan görme imkanı sıfır. Oh!
İslam BCS'e geçmeyi düşünüyorsunuz mu? İslam BCS'e geçmeyi düşünüyorsunuz mu?
Harika. Harika, elim öyle bir. Elim öyle bir. Çok kolaydı be kanks. Easy game. Ah.
Unutma Sebastian Dal sarkar kartal kalkar çok seversen G nokta tu kalkar.
Masala sendeyiz kanks.
Selamun aleyküm abicim, seviyorsun inşallah birinci olursun, habi de çok iyi oynuyorsun.
Aleykümselam.
De.
Teşekkür ederim kankam. Bak böyle güzel bir rotate attığım sonucunu ortada gördüm. Bak hiçbir sikim yapmadım ha. Sadece rotate attım bu. Pasif yerleri bildiğim için girdim oraya. Bak oyun bu. Hiçbir şey yapmadım. Easy game. Tamamen easy game. Sendeyiz kanks.
Ulan burnunda olmasa mek alamayacaksın.
Lan siktirik, ne alakası var bununla bunun?